Merhaba herkese. Trabzon Büyükşehir Belediyesi olarak yaptığımız yeni sistemi sizlere göstermek istiyoruz. İyi yolculuklar.
Trabzon Büyükşehir Belediyesi olarak toplu taşımada konforu ve güvenliği artırmak için hayata geçirdiğimiz yeni projemizle otobüslerimiz artık sadece yolcu taşımıyor, aynı zamanda yollarımızı da denetliyor. Yeni sistemle otobüslerimizin kameralarından alınan görüntüler yapay zeka destekli sistemlerle analiz ediliyor, yoldaki çukurlar, çatlaklar ve tüm eksiklikler tespit edilerek konum bilgileriyle birlikte ilgili birimlere anlık olarak iletiliyor. Bu sayede sorunlara hızlı müdahale ediliyor, yol güvenliği artırılıyor, hizmet kalitesi yükseliyor. Amacımız vatandaşlarımıza daha konforlu, daha güvenli ve sürdürülebilir bir toplu taşıma deneyimi sunmak. Yapay zeka ile desteklenen bu sistem sayesinde hem yollarımız hem şehrimiz daha sağlıklı bir geleceğe taşınıyor.